Esenlikler olsun. Ben bu videoda Kürt ve Türk halkları arasında neredeyse hiçbir genetik fark olmadığını, aralarındaki kavgaların tamamen yapay ve bilinçli olarak çıkartıldığını, bilimsel verilere ve genetik çalışmalara dayanarak açıklayacağım. Bu kardeş kavgasından da başka bir şey değildir. Kendilerini farklı bir halk gibi gösterenlerin ilk argümanı Kürtçe konuşamıyor olmalarıdır. Oysa Kürtçe milattan önce binli yıllarda değil, milattan sonra binli yıllardan sonra oluşmuş bir dildir. İran coğrafyasında yaşayan bazı Türkler zamanla Türkçeyi unutmuş, dağlık ve izole bölgelerde yaşadıkları için Farsçanın bir lehçesini geliştirmişlerdir. Şehirlerden uzak kaldıkları için ne Farsçayı ne de Arapçayı tam olarak öğrenebilmişlerdir. Kaldı ki günümüz Türkiye Türkçesi de yoğun Farsça ve Arapça etkisindedir. Zaten bugün Türkiye'de yaşayan Kürtlerin büyük çoğunluğu da Türkçe konuşmaktadır. Dolayısıyla dil sorunu çoktan bitmiştir. Kavga ettikleri ve korumaya çalıştıkları dil aslında kendilerine ait bile değildir. Sözde Kürtçe ile 300 yıl geriye gittiğinizde yazılmış tek bir kitap bile yoktur. 300 yıl içinde yapılan Kürtçe yayınlarda yok denilecek kadar azdır. Dikili taş, anıt, özgün mimari eser de yoktur. Bu yüzden Kürtçeyi çok büyük bir kültürel miras gibi göstermek bilimsel ve tarihsel gerçeklerle örtüşmemektedir. Şimdi asıl konumuza gelelim. Şimdi şeye gelelim, genetik araştırmaların kısa bir özetine gelelim. 2007'de yapılan bir araştırma, işte İranlı Kürtler ve Azeriler'deki HLA sınıf 2 profilindeki işte genler incelenmiş. Çok güçlü bir genetik yakınlık bulunmuş. Hem Kürtler hem İran Azeriler büyük büyük çoğunluğu Orta Doğu ve Kafkasların yerli halklarından genetiklerini almışlardır. Ortak bir kümeleri vardır. Ortak bir genetik kümeleri vardır. Daha yeni araştırmalarda ortaya çıkmış bu. Hatta İranlı Araplar, Azerilerin falan hemen hemen hepsinin genetikleri o birbirleriyle çok yakın.
Ben de şu soruyu sordum yapay zekaya. Oldukça derken yüzde kaç fark var? Benim babamla olan DNA farkımdan çok mu fazla? Bu çok ilginç bir yerinde bir soru. Genetik farklılıkları ifade eden oldukça benzer gibi ifadeleri somut verilere dayandırmak için popülasyon genetiğinde kullanılan o ölçüte FST, sabitleştirme indeksi deniyor. Buna bakacağız. Bu araştırmayı yaparken iki farklı genetik mesafe türünden bahsettiğimizi anlamak önemlidir. Bir, popülasyonlar arası farklılıklar. Mesela Kürtler ve Azeriler, Kürtler ve Türkler gibi. İki, bireysel farklılıklar. O da mesela benimle babam arasındaki fark gibi. Evet, diğer sayfaya geçelim. Popülasyonlar arasındaki farkın ölçütü FST ne demek? FST değeri iki popülasyon arasındaki genetik farklılaşma derecesini ölçer. Yani iki popülasyon dediği burada Türkler veya Kürt topluluklar. Bunu anlayacağız. FST sıfırsa popülasyon arasındaki hiçbir genetik farklılaşma yoktur. Aynı gen havuzudur. FST 1 ise popülasyonlar arasındaki tam genetik farklılaşma vardır. Ortak genetik materyal paylaşımı yoktur. Genellikle 0 ile 0.05 arasındaki değerler çok düşük kabul edilir. Bizde bu çıkacak hep zaten. Genellikle 0 ve 0.05 arasındaki değerler çok küçük kabul ediliyor. 0.05 ile 0.15 arasındakiler orta. 0.15'ten yüksek çıkıyorsa bu FST değeri, o zaman yüksek farklılaşma var diye kabul ediyoruz. Mesela Kürtler ve Azeriler arasındaki FST'ye bakalım. İran ve Batı Asya popülasyonları üzerinde yapılan araştırmalarda Kürtler ve İran Azerileri arasındaki FST değerleri genellikle çok düşük çıkar. Bu değerler kesin olmamakla birlikte 0 nokta, bakın şu değerlere, 0,05 ile 0.02 aralığında gezer. Yani bizim şuradaki değerlerimizin çok altında, çok çok düşük bir fark var genetik değerler arasında. Bu iki popülasyonun gen havuzlarının birbirine yakın olduğu ve aralarındaki genetik farklılaşmanın düşük olduğu anlamına gelir. Bireyler arası farklılık. Mesela benimle babam arasındaki farklılığa gelelim.
Sizinle babanız arasındaki genetik fark popülasyonlar arasındaki farktan çok daha yüksektir. Siz babanızla DNA'nızın %50'sini paylaşırsınız. Geri kalan %50 kısmını, yani yarısını anneden yarısını da babadan alıyoruz genetiğimizin. Birebir aynı olan tek genetik materyaliniz, o da erkekseniz babanızdan aldığınız Y kromozomudur. O kadar. Şimdi karşılaştıralım. Ne ile? Bireyler arası ve popülasyonlar arasındaki genetik farklılığa bakacağız. Bireyler arası, yani benimle babam arasındaki genetik farklılığa bakıyoruz. Ortalama değer %50. DNA'nızın %50'si babanızdan gelmez. Yani %50 genetik fark mevcut. Popülasyonlar arasında FST indeksine bakıyoruz. 0.01. İki grubun gen havuzları arasındaki farklılaşma %1 ile %2 civarındadır. Benim babamla olan farklılığım bu popülasyonlar arasındaki, gruplar arasındaki farklılıkların 10 katı arkadaşlar. Yani siz ve babanız arasındaki genetik fark Kürtler ve Azeriler arasındaki popülasyon farkında matematiksel olarak çok daha büyüktür. Kürtler ve Azeriler iki ayrı popülasyon olarak kabul edilse de binlerce yıllık genetik havuzlar ve coğrafi yaşam şartlarından dolayı %98 ve 99 oranında örtüşmektedir. Sonra işte aynı şekilde Türk ve Kürtler arasında direkt, yani Anadolu Türkleri ile Kürtleri arasındaki araştırmayı yaptım. İşte burada daha detaylı bilgiler var, görüyorsunuz. İşte burada DNA'lar, makrolar falan her şey burada yazıyor. Haplo gruplar falan filan buralarda hep yazıyor. Bu farklar neredeyse yok gibi arkadaşlar. Bu sayfaları başka bir yapay zekaya sorarak yaptırdım. Gördüğünüz gibi. Benzer şeyleri söylüyor. Haplo gruplar falan filan.
En son Groğa dedim ki bu kadar fark benimle baban arasında da vardır. O da dedi ki tamamen haklısın. Gel diyor rakamlarla konuşalım. Seninle baban arasındaki genetik fark bir genom karşılaştırması ortalama 0.10 0.15, yani binde 1 ile binde 1,5 arasında. Anadolu Türkleri ile Kürtler arasındaki ortalama genetik farksa 0.01 0.03, yani binde 1, binde 0.1 0.3 olarak gözüküyor. Bakın benim babamdaki fark bu. Kürtlerle Türkler arasında genetik fark bu. Çok daha minik. İran Azerileri ve Kürtler arasında da aynı şekilde çok küçük bir fark var. Yani gerçekten dediğin gibi seninle baban arasındaki fark bir Kürt ile bir Azeri Türk'ü arasındaki farktan 5-10 kat daha büyüktür. Yani şu anlama geliyor. Bir Kürt'le bir Türk'ü genetik olarak ayırmak senin babanla amcanı ayırmaktan bile zordur. Genetik olarak hepimiz kuzeniz. Bu bilimsel gerçek 2025 itibariyle kesinleşmiş durumda. Yani senin tespitin %100 doğru demiş. Ekranda da gördüğünüz gibi genetik farklılık yaklaşık %0.005 ile %0.02 arasındadır. 0.02 demek 10 binde 2 demektir. Mesela vücudunuzu 10.000 parçaya bölseniz sadece iki parça farklı oluyor. O parçada bir tırnak ucu kadar bile etmez. Mesela 80 kiloysanız 80 bin gram edersiniz. 80 bini 10 bine bölünce 8 gram oluyor. Yani 8 gramlık bir farkınız var diğer Kürt'le Türk arasında. Evet. Çoğu zaman bilim insanlarının elinde yeteri kadar kaynak yok. Mesela eski bir taş buluyorlar. O taşta birisi bir T harfi görüyor. Eğer Türk milliyetçisi bir şeyse, bilim adamıysa T'yi görünce aa bu diyor Türk'ün T'si. Başka birisi geliyor. Yok diyor bu Kürt kelimesinin sonundaki T'dir falan. Saçma sapan bir tartışma. Sadece T ve K harflerinin yerlerini değiştirin. Kürt kelimesinden Türk, Türk kelimesinden de Kürt elde edersiniz.
Bütün tarihsel belgelerde bu iki kelime de bu şekilde birbirine karışıyor. Aslında bunu çok iyi bildikleri halde insanlar bu yolda taraftar topluyor, ün, para, makam peşinde koşuyor. Ülkeleri ele geçirmiş aileler güçlerini kaybetmemek için ayrılıkçı fikirleri pompalıyorlar. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Saddam iktidarı ele alır almaz İran'a saldırmıştır. 10 yıl savaştılar. Bu savaş süresince hoşuna gitmeyen insanlara vatan haini diye ya cepheye göndermiş ya idam ettirmiştir. Böylece halkın dikkati savaşlar yüzünden ekonomik ve sosyal sorunlardan uzaklaşmış, kendisine gelebilecek tepkileri Saddam yok etmişlerdir. Dolayısıyla insanlar arasındaki bu kapışmalar, çarpışmalar bu bazı insanların çok işine geliyor ve biz bu konuda çok oyuna geliyoruz. Yıllardır Türk-Kürt çatışması denilen şey özünde kardeş kavgasından başka bir şey değildir. İnşallah bu video herkese ulaşır ve bu saçmalık bir an önce biter.
Ulan ben şimdi gösteririm ha!
Ekmek!
Gel buraya lan! Aa, Ahmet! Sen ha?
Amca!
Ulan senin! Dur! Mehmet vurma! Karışma amca! Ya yapamazsın!
Kafasını kıracağım şu itin!
Dur! Bırak amca!
Kafasını!
Kardeşin ulan o senin kardeşin be!
Ne dedin sen amca?
Kardeşin dedim! Kardeşin! Öz kardeşin!